Merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep ve Ata kardeşler yarış yapacaklar. Bakalım hangisi kazanacak?
Ben.
Başlayalım arkadaşlar. Başlayın. Hadi bakalım. Evet, şu anda Zeynep önde gidiyor. Ata ile arkasından yetişmeye çalışıyor.
Ve ben kazanıyorum.
Hadi Atali, hadi.
Ve ben kazanıyorum.
Devam et. Evet Zeynep. Zeynep şu anda önde. Devam ediyor Zeynep. Atali arkasından. Ah, Zeynep düştü. <laughs> Zeynep düştü ve koşarak gitti. O olmaz. Olmaz Zeynep. Hayır. Topuna geri dönmen lazım. Kardeşin devam ediyor. Hadi Atali.
Ama ben, ama Ata kazanacağım, ben kazanacağım.
O şekilde kazanamazsın ama.
Ben kazandım.
Topuna binmen lazım. Atali şu anda top ineğiyle devam ediyor.
O zaman, o zaman tekrar şuraya yeniden başlayalım.
Tamam, hadi o zaman yeniden başlıyorsun. Hadi bakalım.
Bu, bakın bu sefer düşecek miyim, düşmeyecek miyim?
Tamam, hadi bakalım.
Ve Ata düşecek, ben, ben mi düşeceğim bu sefer de?
Tamam, hadi bakalım. Başla o zaman.
Bakın ben düşmeyeceğim, geleceğim.
Tamam, hadi. Başla o zaman. Atari geliyor. Atari devam et. Başla. <laughs> Evet, çok güzel. Atari yetişti. Ah, Atari düştü. Ah. <laughs> Atari tekrar ineğine biniyor. Devam ediyor. Evet Zeynep, yarış başlıyor tekrar. Hadi bakalım çocuklar. Hadi devam edin. Atari arkada, Zeynep önde devam ediyor. Hadi bakalım. Devam edin. Evet. Şu anda galip Zeynep. Bravo Zeynep.
Ben